6 Eylül 2021 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 4749. Geçen hafta aynı güne göre 200 artış var. İnsidans 84.3'e yükseldi. İki doz aşılananların sayısı 51 milyonu geçti. Nüfusun %61'inden fazla ama aşılama hızı oldukça düştü. Eskiden günde 1-1,5 milyon kişiye aşı yapılıyordu. Hafta sonu sadece 70 bin kişi ilk dozu oldu. Sağlık Bakanlığı bunun yetersiz olduğunu açıkladı. Yoğun bakımlardaki hasta sayısı 1300'e yaklaştı. Acil Tıp Derneği Ekim-Kasım aylarında bir dalga bekliyor. Kapalı alanlarda Delta varyantı hızla yayılıyor. Ünlü virolog Drosten amacının iki doz aşıdan sonra enfeksiyon kapmak olduğunu söyledi. NDR yayınına katıldı ve aşı tam koruma sağlamıyor. Hastalığı bir de hafif geçirirseniz çok iyi koruyor ama bunun garantisi yok. Çok kötü de geçirebilirsiniz. Bünyeye göre değişiyor. Drosten tabii maskesiz dolaşayım, enfeksiyon kapayım demiyor. Kontrollü bir şekilde kapmaktan bahsediyor ama bu konuda herhangi bir çalışma yok. Zaten diğer uzmanlar da eleştirdiler. Destekleyici enfeksiyon yerine destekleyici aşıyı tavsiye ettiler. Hessen eyaleti ilk kez aşılananlar ve aşılanmayanlar arasındaki insidans değerlerini ayrı ayrı açıkladı. 12 yaş üzerinde aşısızlardaki insidans 272, aşılananlarda ise 9. Yani 30 kat daha düşük. Stuttgart'ta da benzer bir tablo var. Sağlık Dairesi artık salgının aşısızlar arasında bir salgın olduğunu açıkladı. Aşılı olup da yoğun bakımda yatan tek bir kişi bile yok denildi açıklamada. Başbakanlık Müsteşarı Helge Braun da işverenlerin çalışanların aşı durumlarını sorgulayabilmeleri gerektiğini söyledi. Bu konudaki yasanın yarın kabul edilmesi bekleniyor. Plana göre tüm iş yerleri değil ancak birebir temas gerektiren bazı iş yerleri sorgulama yapabilecek. Okullardaki karantina uygulaması da tartışılıyor. SPD'nin sağlık uzmanı Lauterbach, bir sınıfta vaka tespit edilirse tüm sınıfın karantinaya girmesine gerek yok. 5 gün boyunca tüm çocuklara test yapılsa yeterli diyor. Şu anda on binlerce öğrenci karantinada Almanya'da, dersler yine aksamaya başladı. Sağlık Bakanı Spahn ise 14 gün yerine 5 gün karantina uygulanmasından yana 5. günde test yapılmasını istiyor. Eyaletler arasında da farklılıklar var. Her kafadan farklı bir ses çıkıyor. Doktorlar Birliği bu konuda tek tip kuralların uygulanması gerektiğini savunuyor. Berlin'de bir öğretmen salgın nedeniyle hayatını kaybetti. Kaza sigortası geride kalan ailesine para ödeyecek. Bunu bir iş kazası olarak değerlendirdi. Çünkü öğretmen hastalığı iş yerinde kapmış olabileceğini sigortasına bildirmiş. Uzmanlar en ufak bir şüpheyi bile kaza sigortasına bildirmek gerektiğini düşünüyor. CDU'nun başbakan adayı Armin Laschet Erfurt şehrinde bir miting düzenledi. O esnada bir aşı karşıtı sahneye atladı ve konuşmak istedi. Maskesi yoktu. Korumalar durdurmaya çalıştı ama Laschet bırakın dedi, konuşsun. Onu dinledi. Karl Lauterbach da bunu eleştirdi. Başbakan Merkel de Laschet'e destek verdi. Selden zarar gören bölgeleri ziyaret ettiğinde Armin Laschet bu eyaleti çok başarılı yönetiyor. Almanya'yı da şansölye olarak yönetebilir dedi. Ama Laschet anketlerde geride gidiyor. SPD açık ara birinci sırada.
Adaylık sürecinin başında Bavyera Başbakanı Markus Söder de şansölye adayı olmak istiyordu. Ama CDU yönetimi onu değil Laschet'i tercih etmişti. Hatta bazı partililer şimdi Söder'i seçimlerde iyi çalışmamakla suçluyor. Söder de Welt am Sonntag'a bir röportaj verdi. SPD'nin sol parti ile bir koalisyon kurabileceğine dikkati çekti. Sola kaymak her zaman işsizliğe ve borca yol açar dedi. Oldukça saçma bir genelleme yapmış. Bunu bir parti lideri söylüyor. Üstelik hükümet ortağı olan bir parti lideri, koalisyon ortakları da bir sosyal demokrat parti. Hükümetin iklim koruma paketi hedefi kapsamında benzin fiyatlarına yine zam gelecek. Ulaştırma Bakanı Scheuer, 1 litre benzinin fiyatının 2 avroya çıkabileceğini söyledi. Bild'e verdiği röportajda 2 avro olunca müdahale edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Fiyat sorunu kontrol altına alınmalı dedi. Önümüzdeki sene karbondioksit ücreti artacak. Benzin ve dizel fiyatları yine yükselecek. Bu sene elektrikli araç satışlarında da %200 artış oldu ama yine de en çok benzinli araba satıldı. Elektrikli araç şarj ücretine bile zam yapıldı. Hükümetin iklimden anladığı benzine zam yapmak. Yani yeşil enerjiyi teşvik etmek sonra geliyor. Benzine zam yerine elektrikli araçların şarjlarını ücretsiz yapsalar daha güzel bir teşvik olurdu ama hepsine aynı anda zam yapmayı tercih ediyorlar. Benzin fiyatını bile bilmiyorlar. Olaf Scholz bile bilmiyor benzin fiyatını. Sordular, benim gelirim iyi, ben fiyatları takip etmiyorum dedi ama zam yapmasını biliyorlar. O zaman bunu da bileceksiniz. Bu insanlar nasıl geçiniyor? Bu insanlara alternatif bir ulaşım aracı sunmadan ceplerinde kalan 3 kuruş parayı da zamlarla alalım demeyeceksiniz. Bir senede 2 katına çıkmış zaten benzin fiyatları. Bu zamlarla öyle olacak. Bir yılda geliri 2 katına çıkan var mı? Varsa Markus Söder göstersin görelim. CDU, CSU kiralarda üst sınıra karşı aman serbest piyasaya müdahale etmeyelim diyorlar. Ama benzin 2 avroyu geçerse müdahale ederiz diyorlar. O zaman serbest piyasayı çok seviyorsunuz, müdahale etmeyin. George Orwell kitabının içinde gibiyiz gerçekten. 2 avroyu geçerse müdahale edelim diyor. 2 katına çıktı, kimse bunu sorgulamıyor, konuşmuyor. Bir de müdahale edince teşekkür bekliyor. Hay Allah razı olsun sizden, ne diyelim. Siyasette şöyle bir sıkıntı var. Siyasetle uğraşanların geçim sıkıntısı gibi bir derdi yok. Çok az kişi vardır işçi olarak çalışan veya ev kirası ödeyen, ev bulamayan, sokakta kalan çok az kişi vardır. Sorunları bilmezler. Bilmedikleri için çözümleri de bilmezler. Tek dertleri biz bir dönem daha milletvekili olup emekliliği, bu yüksek maaşları, garantileri elimizde tutabilir miyiz? Bu hafta hava sıcaklıkları zaman zaman 30 dereceye geçecek. Geç yaz çarşambaya kadar devam edecek. Çarşamba gününün haftanın en sıcak günü olması bekleniyor. Almanya'da Ağustos güneşli geçti. Eylül ayının daha da güneşli geçmesi, Ağustos'tan da güneşli geçmesi bekleniyor. Hep kapalı olacak değil. Biraz da güneşli geçsin. Geçen sene güneş tutulması olmuştu. Almanya'da da görülecek dediler. Ben de çıktım balkona, bekliyorum güneş tutulması olacak diye. Bekledim bekledim, hiçbir şey olmadı. Saate baktım geçmiş. Güneş yoktu çünkü. Güneş olmayınca tutulmasını da göremiyorsunuz haliyle. Biraz da güneşi biz görelim.
Tesla bir akü fabrikası kurmak istiyor Almanya'da. Avrupa Birliği de destekliyor. Devlet buna 1 milyar 100 milyon avro teşvik vermeyi düşünüyor. Hey maşallah, 1 milyar 100 milyon avro destek. Elon Musk dünyanın en zengin iki insanından biri. Tek başına çalışan küçük işletme kirasını ödeyemez. 3 kuruş destek vermezler, çok görürler. Elon Musk'a gelince milyarlar havada uçuşuyor. Baden-Württemberg'de yalnızlıktan şikayet eden yaşlılar için sohbet bankları oluşturuldu. 20 belediye katıldı projeye. Üstünde sohbet bankı yazıyor. Parktaki bildiğimiz bank. Biriyle sohbet etmek istiyorsanız o banka oturuyorsunuz. Yanınıza gelenle sohbet ediyorsunuz. Biriyle sohbet etmek istemiyorsanız bir başka banka oturuyorsunuz. Kendi başınıza susabiliyorsunuz. Ama gelen yine de sohbet edebilir. Avusturya'daki vaka ortalaması 1600'ü geçti. Her 3 vakadan biri tatilden dönenlerde görüldü. Aşı kampanyası burada da oldukça yavaş gidiyor. Ocaktan bu yana ilk kez bir günde 2000'den de az kişi katıldı. Viyana dahil 3 eyalette okullar açıldı. İlk gün 60 öğrenci pozitif çıktı. Çarşamba günü hükümet bir zirve düzenleyecek. Ek kısıtlamalar gelebilir. Belçika'daki ortalama 2000'in üzerinde, insidans da yüksek 244. Brüksel, Fransa'da olduğu gibi bir sertifika yükümlülüğü getirmeyi tartışıyor. Hafta sonu çok sayıda gösterici bu planı protesto etti. Ülkede market fiyatlarına da zam gelmesi bekleniyor. Zaten artış vardı. %20 artış görülmüştü. Salgın oldukça kötü etkiledi fiyatları. Şimdi sel felaketi de tarım alanlarına zarar verdi. Fiyatların bu yüzden daha da artması bekleniyor. Zaten artmasa şaşarım. Hollanda'daki vaka sayıları düşüyor. 2100 bandına indi. Burada da kalabalık etkinliklere, restoranlara ve kafelere girerken Almanya'daki gibi test veya sertifika mecburiyeti gelebilir. Anketlere göre halkın %57'si de bunu destekliyor. Kesin karar 14 Eylül tarihinde alınacak. Hollanda'da kiralarda da ortalama %0,8 artış görüldü. En son 1960 yılında bu kadar düşük bir rakam çıkmıştı. Temmuz itibarıyla sosyal konut kiraları bir sene hiç artırılamayacak. Hiç zam yok. Özel konutların kiraları ise en fazla %2,4 artırılabilecek. Demek ki kira sınırı da getirilebiliyormuş. Fransa'daki vakalar da düşüyor. Geçen haftaya göre 4'te 1 azalma var. 14.000 civarına indi. Sağlık Ofisi Başkanı 12 yaşından küçük çocukların henüz aşılanmayacağını açıkladı. Bu konuda yeterli bilimsel veri yok. Araştırmalar devam ediyor. 12-17 yaş grubununsa neredeyse yarısı aşılandı Fransa'da. Bir de aşı karşıtları var. Hafta sonu yine sokaklardaydılar. Yaklaşık 150 bin kişi 200 farklı noktada protesto düzenledi. Sadece Paris'teki gösterilerde 20 binden fazla gösterici vardı. Fransa'dan Türkiye'ye izne giden bir gurbetçi aile de maalesef trafik kazası geçirdi. İki gurbetçi vatandaşımız vefat etti. 3 kişi yaralandı. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Dönüş yolunda lütfen herkes çok dikkatli olsun. Türkiye'de araba sürmek, Avrupa'da sürmeye hiç benzemiyor. Kurallar pek uygulanmıyor. Yaya geçidinde kimse durmuyor. Sinyal yok. Birden üstünüze kırabiliyorlar. Siz muhteşem bile kullansanız her an kaza olabiliyor. Allah korusun diyelim. İsviçre'de günlük vaka ortalamasında biraz artış var. 2600'ü geçti. Yoğun bakımların %80'i dolunca acil olmayan operasyonlar ertelenmeye başladı. Evet, haberler bunlardı. Bugün 6 Eylül ve bundan yaklaşık 900 sene önce İstanbul Bizans İmparatorluğu yönetimi altındaydı. Venedikli tüccarlar vardı, azınlıktalardı. Onlara karşı Bizanslıların bir bölümü ayaklandı. Küçük çapta bir katliam ve yağma oldu. Venedikliler bunun intikamını almak için kalktılar, bir Haçlı seferi düzenlediler. İstanbul'da 50 seneden fazla Haçlı kabusu yaşandı. Bugün Sultanahmet'teki dikili taşın yanında pirinçle kaplı örme bir sütun daha vardı. Haçlılar altın zannettikleri için onu bile söküp götürdüler. Bu Bizans'ta büyük bir travmaya neden oldu ve Osmanlı'nın İstanbul kuşatması esnasında Katolikler yardım teklif ettiğinde Grand Dük Gehannidos, bu memlekette Frank'in ekmeğindense Türk'ün sarığını ve kılıcını tercih ederiz sözünü söyleyecekti. Bundan 66 yıl önce ise İstanbul yine bir katliam ve yağma utancı yaşadı. Resmi rakamlara göre 4000'den fazla ev, 1000'den fazla iş yeri, onlarca kilise, sinagog, okul tahrip edildi, yağmalandı. Ellerinde baltalarla, sopalarla sokaklara çıkan binlerce kişi gayrimüslimlere ait ne varsa yaktı, yıktı. Ve o günden sonra İstanbul'da hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Rum kökenli vatandaşlarımız birer birer İstanbul'u terk etmeye başladılar. Terk etmek zorunda kaldılar. O günlerde yaklaşık 100 bin olan Rum nüfusu İstanbul'da bugün 2000'in altına düştü. Özel Harp Dairesi Başkanlığı yapan emekli bir asker yıllar sonra bu olayların özel harp işi olduğunu itiraf etti. Siyasetçiler de olan bitene zemin hazırladıkları için pişman oldular. Galiba dozu kaçırdık dediler ama iş işten geçmişti. Fenerbahçe'nin ve Türk milli takımının yıldızı bir Rum'du. Lefter Küçükandonyadis. Yoksul bir lağımcının oğluydu. Atina'da Yunanistan'a gol attı. Tribünler Türko Türko diye ona güya hakaret ettiler. 6-7 Eylül'de onun da evini taşladılar. Vurun şu gavura diye bağırdılar. Ve Lefter o anları 15 gün önce beni omuzlarda taşıyan insanlar kızlarımı öldürmeye kalktılar diye anlattı. Tabii herkes böyle değildi. Lefter'e saldırıldığını duyan Fenerbahçeliler vapurlarla Büyükada'ya gelmişlerdi. Kim yaptı diye sordular. Bayramda harçlık verdiğim çocuklar dedi. Ama isimlerini ölene kadar hiç söylemedi. Aslında bütün dinler barışı emrediyor ama dünya tarihi savaşlarla, katliamlarla dolu. Başkaları araya girmese gül gibi geçinip gidecek insanlar birilerinin hırsı yüzünden birbirlerine düşman ediliyorlar. Bütün çocuklar melek gibidir değil mi? Çünkü fikirleri gelişmemiştir. Sadece duygularıyla hareket ederler. Goethe, insanları birleştiren duygulardır diyor, ayıransa fikirlerdir. Duygularıyla hareket edenlerin, çocukların ve hayvanların yanında her insan bu yüzden mutlu olur.
Beş parmağın beşi bir değil. Hepimiz farklıyız. Etnik kökenimiz, ana dilimiz, dini inancımız, siyasi görüşümüz farklı. Sevdiğimiz yemekler, okuduğumuz kitaplar, dinlediğimiz müzikler farklı. İki kardeş bile birbirinden bu kadar farklı. Bizim önümüzde iki seçenek var. Ya bu farklılıkları, ayrışmaları kaşıyıp birbirimize düşman olacağız. Ya da bizi birleştiren duygularla hareket edip ömrümüzün sonuna kadar dostça, kardeşçe, barış içerisinde yaşayacağız. Karıncaya sormuşlar, tehlikeli hayvanları say. Kendisini yeme riski olanları saymış. Tavuklar, ördekler ve kazlar demiş. Peki demişler, iyi huylu, yumuşak hayvanları say. Karınca ona hiç zararı olmayanları saymış. Aslan, kaplan ve yılan. Yani dünya üzerinde herkes nereden ve hangi duyguyla bakarsa karşısındaki insanda da onun bir benzerini görür. Mevlana cahil insan diyor, gülün güzelliğini görmez, gider dikenine takılır. Senin dünyaya bakan penceren kirliyse benim çiçeklerim sana çamur görünür. Hoşçakalın.